Üreten ve mal satan Afrika'ya, Çad'a, Gine'ye, Yemen'e satan göremiyorum. Müteahhitler iniyor, bunlar iniyorlar. Bakın kimlere iş veriyorsunuz. Bunlar savcılık kararıyla resmi tutanaklarla tespit edilen konuşmalar. Bir kelime eksik fazla varsa işte Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlar kitapçık haline getirdiler, bastırdılar, ellerinde var. Bir tane de bize verdiler. Savcıda da hakimde var. Siz ne yaptınız? Bu hem e tamam servis yapıyorlar. Yalan mı bunlar? Yalan mı?
Sayın konuşmacı.
Doğru mu Sayın Kapusuz? Güzel mi bunlar?
Sayın konuşmacı, lütfen kürsüden genel kurula hitap eder misiniz?
Yani bütün Kürtlerin, Türklerin anasına avradına küfür edenlere bir milyarlık ihale sizle Barzani ayrı ayrı verdiniz.
Sayın konuşmacı.
İyi mi ettiniz?
Sayın konuşmacı.
Neyi bırakayım? Gel cevap ver bana.
Sayın konuşmacı.
Ya utanın biraz ya, utanın ya. Utanın, susun bari, susun.
Sayın milletvekilleri, sayın konuşmacı.
Deyin ki yanlış yaptık bu şerefsizlerle. Yol yürüdük, yanlış yaptık deyin.
Lütfen genel kurula hitap edin.
Susun biraz, utanın. Utanın. Gel sen de buraya cevap ver. Gel buraya cevap ver. Terbiyesiz. Terbiyesiz herif. Bütün bir milletin anasına arvadına küfür etmiş, hala savunuyor.
Beş dakika ara veriyorum.